Dünyada bir günlüğüne erkek olmayacak, sadece kadın olacak. Ne yaparsın? Düşünsenize, sadece kadın, sırf.
Yani çok yüksek ihtimalle lezbiyen olurdum.
Lezbiyen olurdunuz.
Evet.
Neden lezbiyen olurdunuz?
Çünkü başka bir seçeneğimiz kalmayacaktı.
Başka bir seçeneğiniz kalmayacaktı. Sadece lezbiyen olurdunuz.
Yani öyle, evet.
Başka ne yapardınız?
Başka ne yapardım? Yani yapabileceğim belirli bir şey yok yani başka.
Başka yapabileceğiniz bir şey yok. Lezbiyen olurdunuz sadece.
Evet.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Paylaşabilir miyim?
Paylaşabilirsiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Dünyada bir gün erkek olmayacak, sadece kadın olacak. Ne yaparsınız?
Çıplak gezerdim.
Neden çıplak gezerdiniz?
Erkekler varken gezemiyorum.
Erkekler varken gezemiyorsunuz.
Evet. <laughs>
Sadece erkek olmayacak, çıplak gezersiniz.
Evet.
Türkiye'de. Daha rahat olur diye.
Evet. Evet.
Anladım. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? Ya da çıplak mı gezersin sadece?
Evet. <laughs>
Çoğu değil lezbiyen olur. Olur muydunuz lezbiyen?
Olmazdı.
Olmazdı. Çıplak gezerdiniz.
Evet.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
<laughs> Yok.
Paylaşabilir miyim?
Evet.
Dünyada erkek olmayacak, sadece kadın olacak. Ne yaparsınız bir gün?
Bir gün dışarı çıkarım, gece dışarı çıkarım. İstediğim gibi giyinirim.
İstediğiniz gibi giyinin. Gene giyinmiyorsunuz mu gene? Sadece erkek
İstediğimiz gibi giyinemiyoruz. Taciz oluyor biliyorsunuz.
Taciz oluyor.
Aynen. Akşamları da dışarı çıkarız mesela daha çok.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Başka yok. İnşallah bütün erkekler bir gün bizi anlarlar.
Evet.
Ve buradan erkeklere sesleniyorum.
Buradan erkeklere sesleniyoruz. Evet.
Çok abaza olmayın. Türkiye'de çok abaza var ya.
Türkiye'de çok abaza var diyorsunuz.
Aynen.
Vallahi ben abaza değilim.
Sen değilsin ama çok var işte.
<laughs> Çok var diyorum.
Hı.
Başka eklemek istediğiniz bir şey yok.
Yok, hayır.
Sağ olun, teşekkür ederim. Paylaşabilir miyim?
Rica ederim.
Burada takipçilere bir şey diyeceğim var mı?
Paylaşabilirsin. Kanala abone olmayı unutmasınlar.
Aynen. Bir günlüğüne erkek olmayacak, sadece kadın olacak. Ne yaparsınız?
Sıkılırdım. Neden? Çünkü kızların arasında, yani kızların fıtratında olan bir çekinmezlik, bir fesatlık oluyor ve sadece kadın kadına kalsak birbirimize tam destek vereceğimi düşünemezdim.
Neden sıkılırdın? Evet. Destek vermezsiniz.
Hı hı. Evet. En azından bir erkek bir kadınla hani bir kadına göre daha çok anlıyor. Daha böyle çıkarsız bakabiliyor.
Sempatik koyuyor. Sempatik koyuyor.
Tarafsız oluyor diyelim. Hı hı.
Tarafsız oluyor. Bir tane arkadaş geldi, erkekler kötülüdü, kötülüdü.
Bir çıkarı olmuyor. Yani evet, tabii ki erkeklerin hani hayatımıza kattığı bir şey olabiliyor ama kızların da erkeklerin hayatına kattığı bir güvenilmezlik olabiliyor. Yani sadece erkeklere bel bağlamak saçmalık.
Aslında bir yandan güzel bir şey. Ben arkadaşımın aksine kadınların kadınları daha çok anladığını düşünüyorum.
Evet.
Erkeklerin güvenilmez olduğunu düşünüyorum.
Güvenilmez. O erkeklerin erkeği değişmesin.
Evet.
Ben öyle değil mi?
Ama erkeklere sorsak da erkeklerin hayatında da çok güvenilmez kadınlar olmuştur.
Evet.
Aynen öyle diyorlar.
Evet.
Evet.
Benim hayatıma girenler hep güvenilmez olduğu için bir kişi dışında.
Evet.
O yüzden diğerlerine güvenmiyorum.
Onu güveniyorsunuz.
Olmasa da olur yani, evet.
Güveniyorsunuz.
Hepsi olmasa da olur, bir tanesi olsun. Kadınların daha çok birbirini anladığını düşünüyorum.
Kadınlara.
Daha çok destek verdiğini düşünüyorum. O yüzden kadınlar daha iyi.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır, <laughs> teşekkürler.
Paylaşabilir miyim?
Evet.
Paylaşabilir miyim?
Paylaşın.
Dünyada bir güne erkek olmayacak, kadın olacak. Ne yaparsınız?
Akşam rahat rahat dolaşırdım Türkiye.
Şimdi dolaşmıyor musunuz?
Hayır, dolaşamıyorum.
Neden?
Çünkü sürekli tacizciler peşime takılıyor.
Tacizciler peşinizde takılıyor.
Evet, maalesef ki öyle.
Kadınlar ölüyor diyorsunuz.
Aynen. Kadın cinayetleri vesaire.
Taciz şey mi? Bu da eklemek istediğim bir şey var mı?
Umarım Türkiye için ve dünya için kadınların daha rahat yaşayabileceği bir dünya olur.
İnşallah bakalım, bekliyoruz.
Evet.
Yani o erkekten erkeğe değişiyor. Vallahi Allah korusun, ben taciz macizci değilim arkadaş.
Evet. Allah korusun.
Allah korusun. Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Paylaşabilir miyim?
Evet.
Dünyada bir gün erkek olmayacak, kadın olacak. Ne yaparsınız?
Çıplak gezerdim herhalde.
Çıplak mı gezerdiniz?
Evet, rahat olur.
Rahat, rahat dolaşırdınız.
Rahat olurdu.
Rahat dolaşırdınız, rahat gezerdiniz.
Evet. Evet. Öyle gezerdim.
Başka ne yapardınız?
Yani bir kere çok rahat olacağını düşünüyorum. Önce ve kadınlarla bence çok iyi anlaştığımız için biz bize çok mutlu oluyoruz. Güzel oluyoruz.
Mutlu oluyorsunuz.
Evet, erkeksiz bir dünya düşünebiliyorum. Çok güzel olur.
Rahatça dolaşırsınız.
Evet, çok rahat olur. Kafamız rahat olur. İstediğimiz saatte dışarıya çıkarız. İstediğimiz saatte eğleniriz. İstediğimizi yaparız. Teşekkür ederim.
Paylaşabilir miyim?
Paylaşabilirsiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Dünyada erkek olmayacak, bayan olacak. Ne yaparsınız? Sırf bayan var. Ne yaparsınız?
Ben biseksüelim zaten.
Biseksüelsiniz. Biseksüel arkadaşlar, soktayım gerçekten. Ne yaparsınız?
Yani bir erkeğe ihtiyacım yok zaten. Biseksüel olduğum için bir kadınla gayet iyi bir şekilde yaşayıp gidebilirim yani.
Kadın kadına ilişki yaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Gene yaşarsınız.
Yani son ilişkim bir kadındı zaten.
Ha, anladım.
Evet.
Erkekten hoşlanmıyorsunuz, bayandan hoşlanıyorsunuz.
Ya hem erkekten hoşlanıyorum hem kadından ama erkek olmasa da olur.
Erkek de olmasa olur, bayan olsa.
Hiçbir problem yok aynen.
Çıplak dolaşır mıydınız?
Ben striptizciyim.
Abi ben yemin gerçekten bunu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Benim için çok basit bir şey.
Yorumları bekliyorum. Başka demek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Paylaşabilir miyim?
Tabii ki.
Dünyada bir gün erkek olmayacak, sırf kadın olacak. Ne yaparsınız?
Abazalar olmadığı için çıplak gezerdim herhalde.
Çıplak gezersiniz. Sadece çıplak gezersiniz. Başka ne yaparsınız?
Başka ne yaparım? Oğlum abaza yok işte ya. Hani böyle it gibi bakanlar yok.
Abaza yok. Evet.
Böyle yolda laf attığımız insanlar yok. Tecavüz eden varlıklar yok.
Çok.
Büyük ihtimal rahat rahat gezerdim.
Paylaşabilir miyim?
Paylaşabilirim.
Dünyada bir gün erkek olmayacak, sırf kadın olacak. Ne yaparsınız? Düşünsenize, sadece kadın var. Sağınıza çeviriniz kadın.
İnanılmaz bir topluluk kurardım ya. Yani eğlence full.
Ne topluluk kurardınız?
Full eğlenmek için yani.
Nasıl eğlen? Gene eğlencelik yapmıyoruz mu? Eğlenme yapmıyoruz mu? Eğlence.
Erkeklerin olduğu bir dünyada yaşamak istemezdim. Maalesef yaşıyoruz. Ama yaşamak istemezdim yani.
Nasıl? Yaşamak istemezdin.
Evet, istemezdim. Kadınlar her türlü daha çekici yani.
Daha çekici.
Farklı lezbiyen falan değilim, yanlış anlaşılmasın da.
Nasıl?
Ama yani kadınların olduğu bir dünya çok iyi olurdu.
Çok iyi olurdu.
Evet, erkeklerin soyu tükense, öyle bir imkanımız olsa tüketirdim ama olmuyor yani, yapacak bir şey yok.
Tüketirdin.
Hiç sorun değil.
Paylaşabilir miyim? Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkürler. Herkes kendine iyi baksın.
Sağ olun. Sağ olun.